Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 2024 YKS'dir, tercihlerdir, sonuçlardır. Buralardan biraz uzaklaşalım istedim. Biraz farklı bir konu hakkında video çekeceğiz. Video çekeceğim, biraz konuşacağım. Yani bu videonun sonunda arkadaşlar Da Vinci'nin şifresini falan çözmeyeceğim. Belki bir yerlere çok bağlanmayacak anlatacaklarım, konuşacaklarım. Ama biraz sohbet havasında belki bu konu hakkında sizlere bir farklı bir bakış açısı katarım diye böyle bir video çekmek istedim. Uzun zamandır aklımda olan bir videoydu bu konu. Yani uzun zamandır dediğim son zamanlarda bunun hakkında bir video çekeyim kafasına girdim ama benim sınava girdiğim andan itibaren bu zamana kadar yani 3-4 yıldır kendi sınavımdan itibaren sürekli bir farklı bir bakış açısıyla baktığım bir konuydu bu motivasyon konusu. Şimdi arkadaşlar ben hangi sıfatla karşınızdayım? Bu konu hakkında video çekiyorum, konuşuyorum ama yani tabii ki de doğal olarak sen hani kimsin ki ne anlatıyorsun diyebilirsiniz. Bir arkadaşlar bir profesyonel bir yolda değilim. Bir belgem yok bu konu hakkında konuşacak bir nasıl diyeyim sizlere bir eğitim bilimcisi falan değilim. Ancak rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki kendi çapımda bir şeyler başarmış ve hala uzun bir yolu olan bir sizler gibi bir öğrenciyim arkadaşlar ben de. Kısaca bahsetmek gerekirse 2020 sınavında Boğaziçi Üniversitesi Çeviri Bilim bölümüne girdim. İlk senemde bu bölümü kazandım. YDT'yi fullemiştim. 87,5 TYT netim vardı. 1576'da sıralama yapmıştım. Sonrasında da son 3-4 yıldır onlarca belki yüzlerce koçluk öğrencisiyle bu süreci tekrar tekrar yaşamış ve gerçekten bu süreç yani kaynak seçimi olsun, gramer nasıl çalışılır olsun, matematiğe nasıl yaklaşılır olsun, düzenin nasıl oturtmak olsun, uyku düzenin nasıl olmalı, böyle çeşitli onlarca konu hakkında inanılmaz bir tecrübe edindim. Hem kendi sınav senemde hem de her sene 15, 20, 30 kişiyle beraber çalışarak sonrasında da bu öğrencilerle yine çok güzel başarılar, yeri geliyor çok güzel hayal kırıklıkları, tabii ki de kimse benim hayal kırıklığına uğratmadı yani öyle bir konu yok ama yani çalışmalarımızın hakkını alamadığımız yani onlarca süreç yaşadım arkadaşlar. Ve sürekli artık bu YKS ortamında, bu YKS konuşulan herhangi bir yerde, bu ister bir YouTube videosu olsun, ister bir dershane ortamı olsun, ister lisenizdeki hocanız olsun, dillere pelesenk olmuş, inanılmaz anlamını yitirmiş bir kelime, motivasyon kelimesi. Şimdi arkadaşlar bu kelime neye dönüştü? Bu kelime tamamen sanki öğrenci aynen bir araba gibi benzin istasyonuna gidip benzinini alıp da tekrardan yola koyulması. O benzin yine bitecek. Yine sen o istasyona gelmek zorunda kalacaksın. Yani arkadaşlar öğrencileri ufak gaz vermelerle, 1-2 dakikalık videolarla gaz vermelerle, belki 15-20 dakika oturup konuşarak gaz vermelerle, Öğrencinin belki lisesindeki hoca, dershanesindeki hoca izlediği bir videodan motivasyon arayıp da onu bulup da bir iki gün o gazla çalışıp, bir iki hafta o gazla çalışıp tekrardan ortadan yok olmasıyla sonuçlanan böyle bir döngü. Hem öğrenciyi acayip yıpratan, hem yeri geliyor öğretmeni yıpratan, saçma sapan bir döngü haline gelmiş bir durum arkadaşlar. Ben bugün bu konuşacaklarım, yani birazdan anlatacaklarım belki sizlere bu bakış açısı katar diye konuşuyor olacağım. Şimdi arkadaşlar bazen öyle durumlar yaşadım ki yani yeri geliyordu öğrencinin annesi babası beni arayıp da ya benim kızımın sürekli motivasyona ihtiyacı var. Benim kızım böyle çalışıyor. Yani ona böyle her hafta motive etsen onu, Boğaziçi'nden bahsetsen, işte bir şeylerden bahsetsen falan. Yani orada tabii ki de ablacığım, abicim ne alaka falan deyip kapatamıyorsun telefonu. Yani tabii ki de elimden geleni yaparım diyorsun doğal olarak. Ama bana gerçekçi olmayan, bana gerçekçi gelmeyen bir şeyi ben oturup da öğrenciye aşılayamam. Yani ben oturup da arkadaşlar bir öğrenciye her hafta, her hafta sonu, her pazar günü oturup da akşam bir saat gaz veremem. Yani çünkü gerçekçi değil. Öğrenci, ben bugün gaz verdim. Bugün öğrenciye gaz vere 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 getirdim, o sınava soktum. Öğrenci girdi, kendisine yetecek bir puan yaptı. Üniversitede ne olacak? Hadi üniversitede bir şekilde yine ona gaz verilecek biri bulundu. Yine gaz verildi. İş hayatında ne olacak? Yani öğrenci hiçbir zaman mutlu olmayacak. Hiçbir zaman yeteri motivasyonu, yeterince o içerisindeki o gücü, motivasyonu hiçbir zaman bulamayacak. Sürekli dışarıdan bir desteğe ihtiyaç duyacak. Yani arkadaşlar burada gerçekçi olmakta yarar var. Yani sizin bu sınav sonucunda gideceğiniz o güzel üniversiteden, kuracağınız o güzel gelecekten haricinde bir opsiyonunuz var mı? Bu hayatta bir B planınız var mı? Ben kendim arkadaşlar bu sınav benim tek çıkış yolumdu. Yani ben ne kendime bir meslek katmışım, sanayiye gitmişim, bir şeyler yapmışım. Ne yani benim bir İngilizcem vardı. Onun dışında kendime kattığım hiçbir para kazanabileceğim bir yol yoktu. Sayısal, eşit ağırlık buralara hiç zaten girememiştim. Ya tabii ki de bu sadece dilcilere özel söylemiyorum bunları. Yani benim tek yolum, tek çarem dil bölümünden veya herhangi bir bölümden o sınava girip güzel bir üniversite yapıp gidip bir meslek edinmek. Yani o üniversiteyi mezun olup o mezun belgemle bir meslek edinmek. Yani tek çıkış yolum buydu arkadaşlar. Benim ne annemin babamın milyonlarca lira parası var, yüz binlerce lira, milyonlarca lira benim geleceğimi garanti altına alacak bir parası vardı. Hala yani. Ne umabileceğim bir çıkış yolu vardı. Yani tek çıkış yolum buydu arkadaşlar. Ve ben de Bu tek çıkış yolunu en güzel şekilde atlatıp da en güzel şekilde bitirmek için elimden geleni yaptım. Yani arkadaşlar kimse size mükemmel bir süreç geçireceksiniz demiyor. Her birinizin süreci emin olun inişli çıkışlı olacak ve hiçbir zaman kendinizi daha şanssız hissetmeyin. Yani o ne güzel işte ailesi nasıl sınav sürecini çok önemsiyor. Şu arkadaşınızın, bu arkadaşınızın dershanelere göndermişler, ne şeyler yapmışlar, kitaplar alıyorlar ona istediği zaman. Ben sürekli işte yani önümde benim engeller konuluyor, benim sürekli istemediğim durumlar oluşuyor falan deyip kendinizi üzmeyin arkadaşlar. Kendinizi aşağı çekmeyin. Emin olun herkesin kendisine özel bir süreç geçiriyor. Herkesin kendisine özel bir derdi oluyor. Yani şu 3-4 yılda o kadar fazla olay yaşadım ki bu öğrencilerimle. Yani dayısı, halası, teyzesi vefat edenler mi dersiniz? 6 Şubat depremi atlattık. O depremden sonra asla rutinini tekrar yakalayamayan öğrenciler mi dersiniz? Tabii ki de çok büyük bir felaket yaşadık. Korona zamanında yine çok ekstrem olaylar yaşandı. Yani benim bu sene çok değerli bir öğrencim bir hafta önce sınavdan bir hafta önce çok yakın bir arkadaşını trafik kazasında kaybetti. Yine farklı bir öğrencim babasını kaybetmişti. Yani oluyor arkadaşlar. Herkesin kendisine özel bir süreci, herkesin bir sınavı. Bu sınavdan daha üstte bir sınav oluyor zaten o süreci düzgün geçirebilmek. Ve arkadaşlar emin olun bu sınav hiçbir zaman zeka ile alakalı değil. Öyle olmayacak. Yani bu TYT, YDT sınavı özellikle TYT kısmında hiçbirinizin emin olun bu sınavda girip de derece yapamayacak zekaya sahip değil diye bir durum yok. Hepinizin yani herkesin bu zekası buna yetiyor zaten. Ama işte o süreci en iyi şekilde atlatmak, o engellerle en iyi şekilde başa çıkmak, sürekli pozitif kalabilmek ve iyisiyle kötüsüyle düştüğün anda da yüksek olduğun anda da o mentaliteni, o istikrarını, o sabrını korumak. Yani o devamlılığını sağlamak tamamen aslında bundan ibaret. Kaynak seçimini güzel yapmak, saçma sapan konulara fazladan vakit ayırmamak. Yani arkadaşlar güzel bir yol çizildiği takdirde ve gerçekçi bakıldığı takdirde bu sınav sürecine gerçekten herkes derece yapabilir. Ben bunu tüm kalbimle, tüm dürüstlüğümle söylüyorum. Herkes derece yapabilir. Bu bir sıralama sınavı. Sen kalkıp da benim her hafta motivasyon ihtiyacım var deyip kendini kandırırsan, sen kalkıp da önüne çıkan ilk engelde kendini aşağı çekip de tamamen karalar bağlarsan, kitap yüzü açmazsan maalesef bu bir sıralama sınavı. Önündeki, sağındaki, solundaki senin önüne geçer. Yani gerçekçi olmakta yarar var arkadaşlar. Tekrar ve tekrar söylediğim gibi. Bu yarışta var mısın, yok musun? Buna bir karar verin. Sürekli Kendinizi gazlanmak zorunda hissetmeyin. Yani eğer zaten böyle hissediyorsanız yanlış yoldasınızdır. Bu yoldan bir an önce yol yakınken çıkın arkadaşlar. Yani atıyorum dil bölümündesiniz, sayısal bölümündesiniz. Ne istediğinizi bilmiyorsunuz ve size sürekli bir emin olmak lazım. Yani sürekli emin olmanız için bir şeyler duymanız lazım. Emin olun, zaten o yolda değilsinizdir. Çıkın, hani o yoldan çıkın çünkü o yolu isteyerek yapıyor olsaydınız böyle gazlanmaya, böyle istediğiniz şeyleri sürekli duymaya ihtiyacınız olmazdı arkadaşlar. Tabii ki de benim de oldu, kötü zamanlarım oldu, netlerimin çok düştüğü zamanlar oldu, istikrarımı bir türlü sağlayamadığım zamanlar, kaybolduğum, yok olduğum zamanlar oldu. Tabii ki de arayıp İngilizce hocamla bir 2-3 dakika konuşmak zorunda olduğum anlar oldu. Tabii ki de ben bunlardan bahsetmiyorum. Elbette diyorum, herkesin düştüğü zamanlar olabiliyor. Ama bunun işte bu başka bir boyuta geçince artık sürekli bir motive edilmek, sürekli bir şeyler dinlemek, sürekli gazlanmak zorunluluğu hissedilince işte ben ne siz kendinize yazık edin, emin olmadığınız yolda yürümeyin. Çünkü hayatınız boyunca gazlanamazsınız. Ne de etrafınızdaki insanlara yazık olsun arkadaşlar. Yani dediğim gibi böyle bir video çekmek istedim. Ben kendim bu karşınıza çıktığım sıfatı, yani bu dediğim gibi anladım mı videosuna döndü, tekrardan konuşamadım. Yani arkadaşlar karşınıza inanılmaz bir sıfatla çıkmıyorum. Karşınıza bir profesör olarak çıkmıyorum dediğim gibi ama bu hayatta bir kendisine yol çizmiş biri olarak ve emin adımlarla istediklerini başarmış, başarmaya da devam eden biri olarak ki benim de tabii ki de düştüğüm, başaramadığım onlarca binlerce şey oldu. Biri olarak karşınıza çıkıp bunu söylüyorum. Yani kendinizi kandırmayın istiyorum arkadaşlar. Çok üzülüyorum böyle öğrenciler görünce. Yürüdüğünüz yoldan emin değilseniz gerçekten yürümeyin, vaktinize yazık olmasın. Etrafınıza maddi olarak, manevi olarak size, psikolojinize yazık olmasın arkadaşlar. Oturun bir düşünün. Benim farklı bir dediğim gibi seçeneğim var mı? Yok. Yani çoğunuzun, canım horozum tam bu vakti buldu ötecek. Çoğunuzun benim gibi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hani babanızın, ananız, annenizin milyoner olduğunu düşünmüyorum. Yani çoğunuzun çıkış yolunun güzel bir üniversite okuyup orada kendisine güzel bir yol çizmek olduğunu düşünüyorum. O yüzden söylüyorum bunları rahatlıkla. Oturun bakın. Yani kendinize bir gerçekçi bir şekilde yaklaşın. Başka bir seçeneğim var mı? Ben bu sınava önümde şu kadar süre var. Bu sınava hazırlanmayıp da daha iyi ne yapabilirim? Zamanımı daha iyi nasıl değerlendirebilirim? Görün, geleceği görün arkadaşlar. O sınavdan çıktığınız anı düşünün. Çalışmamış bir şekilde. Ne yapacaksınız? O yaz nasıl geçecek? Sonrasında tekrardan mezuna kalmayı mı düşüneceksiniz? Ya da 30 bin 40 bin sıralamayla Anadolu'da yani 5 yıllık, 6 yıllık içerisinin lise vari olan bir üniversiteye gidip kalitesiz bir eğitim alıp yıllarınızı heba mı edeceksiniz? Bunları oturun düşünün arkadaşlar ve ben eminim diyebilin. Yeter artık kardeşim, ben bu yoldan yürümek istiyorum diyebilin. Ve arkadaşlar kendinizi böyle motivasyon saçmalıklarına, gaz verme saçmalıklarına uzak tutun. Yolunuza bakın. Güzel bir yol çizin kendinize. Böyle video çekmek istedim. Aslında aklımda daha konuşacak şeyler vardı ama şu anda hatırlamıyorum dürüst olmak gerekirse. O şekilde arkadaşlar yani ben anlıyorum artık, hani derler ya insan sarrafı olmuş. Yani ben bir öğrencinin gerçekten bana geldiği anla bir hafta iki hafta geçtikten sonra böyle hani onu tanıdıkça bu öğrenciden bir şeyler çıkacak mı çıkmayacak mı anlar hale geldim. Ve bazı öğrenciler gerçekten yani depremde arkadaşlarım Beyza hiç unutamıyorum ya. Hani bir hafta iki hafta geçmiş kız deneme sonucu atıyor bana. Yani kendisi de buradaydı, Maraş'taydı. Yaşadı depremi en büyük şekilde derininden yaşamış bir öğrenci. Şu anda Boğaziçi Çeviri Bilim'de. Yani bu nasıl bir mentalite? Oturtmuş hani Beyza. Ben bu işi yapacağım demiş ya ve yaptı. Anladınız mı? Hani bir diğer yandan tabii ki de bunları söylemek hoş değil. Ama böyle durumlar başına gelmemiş. Her türlü imkan önüne sağlanmış. Ama 100 bin, 150 bin belki sıralama yapmış öğrenciler de dolu. Ve belki bu öğrenciler en çok bu öğrencilerdir belki kalkıp da kendisini motive eden, sürekli bir şeyler arayan, videolar izleyen, bu 100 bin, 150 bin her imkan olmasına rağmen yapmış öğrencilerdir. Evet, video artık uzamasın daha fazla. Umarım anlatabilmişimdir kendimi arkadaşlar. Bugün yarın da Beyza ve Nehir'le çeviri bilimi hakkında video çekeceğiz. Beyza da Nehir de birinci yıllarını doldurdular bölümde. Ve yani onlara ben de konuşmadım çok detaylı onlarla. Ne düşünüyorlar? Tekrar olsa tekrar bu kadar çalışırlar mı bu okul için? Değdiğini düşünüyorlar mı? Kampüs hayatı, kulüp hayatı, o kulüp değil, öğrenci kulübü olan. Onların işte nasıl geçiyor, neler yapıyorlar biraz konuşmak istiyorum onlarla sohbet vari. Bir de aranızda elbette vardır çeviri bilim düşünen öğrenciler. Onların da yararlı bir video olur diye düşünüyorum. Öyle bir video çekeceğiz. Onu inşallah salı günü çekeceğiz. Çarşamba günü de yayınlarım veya salı günü direkt akşamını yayınlarım. Bir şekilde halledeceğim. Onu da izleyin arkadaşlar. Umarım saçma sapan video çekmemişimdir yani. Bayağıdır aklımdaydı bu video. Umarım anlatabilmişimdir kendimi. Kendinize çok iyi bakın. Yazı iyi geçirin arkadaşlar. Her sene çok daha çetinleşiyor ortam. Hani benim 2021'de 2022'de yazın ben çalışmadım. Aslında yazın kendinize o kadar yüklenmeyin dediğim videoları unutun arkadaşlar. Artık çok daha çetin bir ortamdayız. Yazın da bu Türkçenin, matematiğin, gramerin temeli atılmalı. Ekim'de Rahat, hazır bir şekilde başlanılmalı. Ekim'de sudan çıkmış balık gibi bir test yüzü görmemiş bir şekilde başlamayın bu sınav sürecine Eylül'de, Ekim'de. Bir şeyler yapın arkadaşlar. Hiç olmadı reading'inizi, paragrafınızı çözün. Adım adım da olsa bir tense'inizi, modals'ınızı, bu çok önemli gramer konuları bir oturtun, bir şeyler yapın. Dizinizi izleyin, kitabınızı okuyun, hazır olun yani. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.